Yanına türlü yapalım dedik. Burada malzemelerimiz duruyor. Türlüye de sonradan girişeceğiz. Yemek olarak bu da yanına tatlı böyle. Bir de limonata da yapabiliriz belki. O da biraz
O zaman koyalım mı biraz daha yoksa yeter mi?
Biraz da böyle hani altından da
Biraz da böyle ufak ufak kesip mi koyalım acaba?
Evet. Sanki.
TÖMER bir dil öğretim merkezi. Biz dünyanın farklı coğrafyalarından öğrencilerimize Türkçe öğretiyoruz. Tabii dil öğretmek kültürden ayrı olarak ele almak mümkün olmayan bir süreç. Dil ve kültür birbirinin taşıyıcısı konumunda. Burası da bunun için öğrencilerimiz için planladığımız bir imkan aslında. Onları Türk mutfağına sokarak Türk kültürünü öğretmeyi amaçlıyoruz. Tabii mutfak sadece yemek yapılan ve yenilen bir yer değildir. Çünkü kültürümüzdeki her yemeğin toplumla, toplumun hayatıyla, kültürümüzle özdeşleşmiş bir hikayesi vardır. Öğrencilerimiz bunları da öğreniyorlar aynı zamanda. Türk mutfağından yemekler yapmaya çalışıyorlar, ürünler ortaya koymaya çalışıyorlar. 6 tane TÖMER öğrencimiz var. Her istasyonda bir öğrencimiz var. Önceden belirlenmiş malzemeler kullanarak, Türk öğrencilerle iletişim kurarak bu öğrenciler bir ürün ortaya koymaya çalışıyorlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu kültür ve iletişim, etkileşim dil öğretimi sürecinin en önemli bileşenlerinden bir tanesi. Burada da öğrencilerimiz derslerde, sınıf içinde öğrenmiş oldukları, edinmiş oldukları Türkçe dil becerilerini kullanarak bir iletişim ortamında Türklerle kaynaşma, Türk dilini kullanma fırsatı buluyorlar. Bu anlamda çok kıymetli bir etkinlik bu. Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, İran, Endonezya gibi ülkelerden öğrencilerimiz var burada.
Öğrencilerimizin dahil olduğu yaratıcı mutfak dersinde bu etkinliği gerçekleştirmekteyiz. TÖMER'de biliyorsunuz yabancı uyruklu öğrencilerden oluşan ekiple bizim öğrencilerimiz ortak yaratıcılıklarını ortaya çıkaracakları yemekler yapıyorlar. Planlanmış bir durum söz konusu değil yapılan yemekte, bilinen bir menü değil. Verilen malzemeler eşliğinde öğrencilerimiz önceki bilgi birikimlerini kullanarak ortaya yeni bir ürün çıkartacaklar. Bakalım hep birlikte neler olacak, hepsini sonunda göreceğiz. İlk defa görüşüyorlar. Etkinliğimiz peyderpey devam ediyor. Bir pazartesi günü Türk Mutfağı dersinde etkinliğimiz vardı. Farklı grupla, TÖMER'den farklı grupla. Şimdi ikinci grupla devam ediyoruz. Çocuklar için etkili olduğu söyleniyor. Bakalım Türkçe konuşarak işlemler yapılıyor. Hem el becerileri gelişmesi açısından hem de Türkçe konuşma, arkadaşlarıyla kaynaşma açısından ve kültür etkileşim açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Oldukça güzel, Benziyor zaten, çok yakın kültürden gelen öğrencilerimiz. Orta Asya'dan ve Türkiye devletlerinden gelen öğrencilerimiz çoğunlukla gördüğüm kadarıyla. Onlar da tabii kültür olarak bize yakın olduklarından dolayı ayrıca bir de el yatkınlığı olan, mutfağa ilgisi olan öğrenciler seçilip geldiği için güzel eserler ortaya çıkıyor.
Ben şimdi TÖMER'deyim, hazırlık yıldayım, Türkçe oynuyorum. Gelecek yıl ben Özel Eğitim Fakültesinde okuyacağım. Yani biz şimdi kek yapıyoruz, kek pişiriyoruz. Yani genellikle benim için tatlı pişirmek daha iyi. Yani genellikle tatlılar, şekerler pişirmek daha seviyorum. Bu yüzden şimdi benim için çok iyi. Yani kek pişirmek ilginç. Benim için çok ilginç çünkü biz çok karışık yaptık. Yani çok ekledik. Yani havuç var, fındıklar var, nane da bile var. Bu yüzden biraz ilginç, daha ilginç. Kızlar çok ilginç ve tabii ki biz şimdi hazırlık yıldayız. Yani Türkçe öğreniyoruz. Bizim için Türkler konuşmak daha ilginç. Yani nasıl o genellikle nasıl onlar konuşuyorlar. Yani mesela biz şimdi yemek pişiriyoruz ama farklı kelimeler kullanıyoruz yemekler hakkında. Bu yüzden evet çok ilginç yani bizim hayatımda, benim hayatımda daha yani ilginç ve daha iyi. Çok seviyorum. Çok sakin bir şehir. Ve bence Eskişehir'de bir can var. Yani Porsuk, ben yani Porsuk çayısı çok yanında yaşıyorum. Bu yüzden her zaman çıkabilirim ve bakabilirim. Çok güzel bir şehir, bayıldım.
Bence böyle iyi. O zaman bunu da kaldırıyorum. Yumurtayı da götüreyim. Başka götürecek var mı? Süt aynen kremayı kremayla yapacağız.
Önce bu şekilde uzun
Adı üstünde.
Ondan sonra
Havuç kalsın mı?
Tersi.
Hadi içeride limonlayıp böyle soğuk.
Tamam, teşekkürler. Şimdi Canberk'in konuşmasıyla bitireceğiz.